Zaman ne kadar da hızlı geçti. Bir önceki bölümü 10 gün sonra buraya tekrar gelmek üzere bitirmiştim. Göz açıp kapama süresi gibi gelen bir aralık sonunda kuşların, ağaçların arasında doğmak üzere olan güneşin karşısında buldum kendimi. Bahar ve yazın başında gözüm sürekli hava durumu tahminlerinde olur. Yılın belki de en keyif aldığım bu dönemini en verimli şekilde değerlendirmek isterim. Sürekli yaptığım kontrollerde önümüzdeki günler için hava durumu pek iyi görünmediğinden, yağmur ağırlıklı bir gidişat tahmin edildiğinden, yakın zamandaki tek fırsat olan bu pazar gününü değerlendirmek istedim. Aslında yılın bu zamanlarında pazar günü buralara gelmek çok da iyi bir fikir olmuyor. Kalabalık amacıma ulaşmamı, keyif almamı biraz zorlaştırıyor. Bazı yıllar hava sürekli bir yağış döngüsüne girer ve nefes alma imkanı tanımaz bizlere. Yine öyle bir yıl olabilir düşüncesi ya da riski her zaman aklımda. Bu yüzden kalabalıkla sezonun yağışlı geçmesi arasında kaldığımda yağış riskini göze almamak yönünde bir tercih yaptım. Bir önceki gezide yayla ortamının tam olarak şenlenmediği ortadaydı. Şimdi bu arayla hem ben biraz dinlenmiş oluyordum hem de yukarılar kendine gelmiş, iyice can bulmuş hale geliyordu. Umudum bu yöndeydi en azından.
Her zamanki hazırlıklarımla saat 4'te direksiyona geçerek yaylanın yolunu tuttum. Bu sefer rutin gezime uygun hareket etme niyetindeydim. Yollar şimdilik ıssız. Rahat rahat ilerliyorum. Yılın bu zamanı gündüz vakti yoğun bir trafik oluyor bu yolda. Kuş sesleri eşliğinde yükselmeye başladım. 1000 metre rakımı geçince yine yeşil çılgınları, 1200 metre seviyelerini geçince de çütreleri rahatça duymaya başladım. Saat 4:50 sularında güneş doğmadan, daha doğrusu zirveyi aşmadan yerimi aldım. Fotoğraf ve video kaydı için hazırlıklarımı yapıp sabırla beklemeye başladım. Etrafta bolca kuş sesi vardı. Kuşlar sabahın erken saatlerinde her zamankinden daha canlıdır ve bu enerji ötüşleriyle etrafa yayılır. Nihayet ışık hüzmeleri zirveyi aşmıştı. Birçok şey daha görünür hale gelmişti o an. Renkler canlanmıştı. Bir miktarda ortam ısınmıştı. Mavi tonlardan daha sıcak tonlara geçişi izlemek harikaydı. Yılın geneline baktığımda sürekli geldiğim bir yer olmadığından biraz tadını çıkardım o uyanışın. Komarlar yani mor çiçekli orman gülleri açmışlar. Pembe mor renkleriyle büyülüyorlar. Dönüşte güneş onlara vurunca biraz fotoğraf almak lazım. Zifinler ise yine tam anlamıyla açmamıştı. Bu kadar gecikmemeleri lazımdı. Soğuk giden havaların etkisiyle bu sene yarım yamalak bir şekilde sezonu kapatacaklar sanırım. Karşıda Haçkalı Baba Camisi görünüyor. Etraf oldukça sessizdi. Herkes uykuda olmalı. Neler kaçırdıklarının farkında değiller. Sanki bir etkinliğin girişindeki görevliler gibi yanımda kısa bir süre durarak adeta kayıt işlemlerimi yaptılar ve ardından ötüşerek yanımdan uzaklaştılar. İlk durağım ladinlerin sık olduğu bir nokta. Kızılgerdan, şakrak, çambaştan karası, küçük iskete gibi kuşlar görülebilecek ötücüler arasındaydı.
Yol boyu birçok kuzgun ile karşılaştım. Her yıl sayıları daha da artıyor burada. Diğer kuşların sayısındaki azalmada payları var mı acaba? Ya da bizim tahribatımız karşısında onların alan kazanma gayreti göz ardı edilebilir mi? Çambaştan karasının ötüşü diğer kuşlara nazaran baskın olunca önceliği ona verdim. Ne kadar kibar, sevimli bir kuştur. Genç bir ladinin tepesinde kendine yer bulacak kadar küçük bu kuşun o ufacık ayaklarıyla oraya tutunabilmesi, bir yandan da şarkılarını söylemesi adımımı daha yeni atmama rağmen beni mutlu etmeye yetti. Yarım saat kadar burada durduktan sonra soluğu çütrelerin yanında aldım. Yaylanın her tarafından sesleri gelir ama bazı noktalarda daha çok severler. Yolda uzak sayılabilecek bir çit üzerine boğmaklı ardıç konmuştu. Hemen kuş gruplarına telefonla bir karesini alıp gönderdim ve bu nedir diye sordum. Uzak da olsa göğsündeki beyazlık ayırt etmede büyük kolaylık sağlar bize. Bu nedenle bilhassa küçük olarak gönderdiğim kareye bile hemen doğru cevaplar geldi. Sonrasında yoğun bir çütre grubuna rastladım. Sesleri her tarafımı sardı. 7+1 ses sistemiyle film seyretmek gibiydi. 2 hafta önceki hale göre biraz daha güzeldi ortam. Çiçekler az önce gördüklerim gibi yine tam olarak açmamış olsa da sarı fon oluşturmaya yetiyordu. Ayrıca havanın da ısınmasıyla sabah çimenler üzerinde kırağı oluşmadığından en güzel yeşili fon yapma şansım vardı. Aslında her dönemin kendine has bir güzelliği oluyor. Sarı orman güllerinin tam olarak açmamış olması tomurcuk halindeki kızıl turuncu renklerle karışım yapıyor, daha sıcak renk geçişi olan fon oluşturuyordu. Arabayla sürekli çekime hazır bir şekilde gezerim. Tek ihtiyacım olan uygun bir yer bulmaktı. Orayı da bulunca kenara çekip açı, ışık gibi ayarlamalarımı yaptım. O sırada zifinlerin kokusu burnuma doluyordu. Yıl içinde kabaca bir ay kadar bu şekilde kalıyorlar. O yüzden bu görüntüleri ve kokuları benim için özel.
Ortam çok hareketliydi. Çütreler birbirlerinin peşinden koşuyorlardı. Genç çütreler dişilere çok benzer. Ayrımı biraz karışık olabilir. Hele böyle seri hareketteyseler imkansıza yakındır. Bu hareketlerinden dolayı bugün biraz fotoğraf ağırlıklı çalışmaya yöneldim. Çünkü yanıma konsalar da kondukları yerde kalma süreleri çok kısa oluyordu. Bol bol tünekten kalkma ve kavga fotoğrafım oldu. Özellikle birkaç tanesi çok hoşuma gitti. Çok kuş vardı evet ama bir türlü yaklaşmamışlardı. Bu seneki davranışları böyle sürmez umarım diye düşündüm. Neyse ki vakit geçtikçe biraz daha yanıma yaklaştılar. Mutluluk hormonunu anlık ölçen bir cihazım olsa, çütrelerin bana yaklaştığı anda cihazın ibresinin en yüksek değerleri vereceğinden eminim. Hoş bugün baştaki gibi mesafeli olsalardı da onlarla ve diğer tüm kuşlarla aynı ortamda olmak, hatta başlı başına burada, bu masal diyarında olmak, o temiz havayı solumak, rüzgarı yüzümde hissetmek, kelebekleri, çiçekleri görmek, kuşları duymak, hareketlerini izlemek, davranışlarına anlam katmaya çalışmak, verdiğim emeğin karşılığını almamı sağlıyor. Bir ara yer değiştirdim ve yanımda küçük bir derenin aktığını gördüm. Aslında o dereyi şu an görmeyi beklemezdim. Bu da havanın soğuk gittiğinin, yeni yeni ısındığının bir işaretiydi bence. Çeşit çeşit çiçek vardı etrafta. Bunlar çok uzun sayılmayacak aralıklarla kaybolup yerlerini farklı çiçeklere bırakırlar. Değişim burada hiç durmaz. Güneşin yükseldiğini, vaktin ilerlediğini, ışığın sertleşmesinden anladım. Kendimi kaptırmışım demek ki. Saat 9.30'a gelmiş. Çütrelerle ilgilenmekten diğer kuşlara pek bakamadım. Bu noktada yeterince vakit geçirdiğime kanaat getirip kahvaltı yapacağım alana giderken yoklama alır gibi önceden bildiğim birkaç noktaya bakmak için yola koyuldum. Çayır taş kuşu, ağaç incir kuşu gibi kuşları gördüm.
Ardından daha önce burada hiç karşılaşmadığım bir tür olan kara leyleği gördüm. Sürpriz kuşu görme anı gerçekten çok güzel oluyor. O mu, ne işi var burada gibi sorular zihinden geçerken bir yandan da arabayı yavaşlatma, makineyi doğrultma ve fotoğraf çekme hazırlıkları yapılıyor. Aramızda epeyce mesafe vardı. Ne kapıyı açmıştım ne de hareketimi görebilirdi ama başlı başına arabanın yavaşlayıp durması, yani rutinin bozulması onu rahatsız etmiş olmalıydı. Bir süre daha durup havalandı. Onu biraz takip ettim fakat kendini iyice güvende hissetmek için olsa gerek epeyce uçtu ve sonrasında tepenin ardında gözden kayboldu. Biraz daha ilerleyince bir ladinin üzerinde yeniden ağaç incir kuşu gördüm. Önce dalların ve yaprakların arasında gizlendi. Yerini tespitte bir süre zorlandım. Ama o ötüşü ile saklandığı yerde onu fark ettim. Saklandığı ben değilmişim meğer. O ötünce hemen bir dağ bülbülü alana geldi ve tünediği daldan ağaç incir kuşunu uzaklaştırdı. Kuşlar alanlarında yabancı olmasını istemiyor. Bu özellikleri insanlarla örtüşüyor gibi. Aynı uzaklaştırmayı bir süre sonra çalı kamışçını da yaptı. Hem dağ bülbülü hem de çalı kamışçının ötüşünü güzel bulurdum normalde. Ama az önce ağaç incir kuşunu uzaklaştırdıktan sonra bu ötüşlerini yaptıkları için aslında pek de iyi şeyler söylemediklerini düşünmeye başladım. Yüz ifadelerine bakar mısınız? Haksız mıyım? Sert ve yukarıdan gelen ışığa rağmen her ne olursa olsun kulağa hoş gelen bu ötüşlerini bir süre daha dinledim ve kayıtlarımı aldım. Saat 11'e gelmişti artık. Gideceğim yer ağaçların altında bir yer olunca aceleye gerek duymadım ve keşif için biraz zaman ayırdım. Daha önce çıkmadığım bazı tepe noktalarına çıkıp hem pek ilgi duymadığım offroad merakımı giderdim hem de Daha önce bakmadığım açılardan yaylayı izleme fırsatı buldum. Bu ufak gibi görünen farklar güne değişik anlamlar da katmış oldu aslında. Bakkala uğrayıp harika Trabzon ekmeğimi aldıktan sonra kahvaltı alanına geldim. Bugün menüde ana ürün menemendi. Pazar günü olmasından dolayı alanda başka kişiler de vardı. Bu başta söylediğim gibi göze aldığım bir durumdu. Kayıtlarımı güzelce alabildikten sonra şu aşamada beni çok rahatsız etmiyordu. Sadece sizlere o ortamın güzel, yalın sesini aktarmada yetersiz kalacaktım. Ana ürün menemen olsa da halamın yaptığı hanifta reçeli kahvaltı masamın en önemli konuğuydu. Demli çayımın tadına varıp güzelce vakit geçirdikten sonra gün içinde gördüğüm kuşları gözlem defterime kaydettim. Tabii ki ince belli çay bardağımdaki çayımla birlikte. Not alırken bir yandan da kuşlara fotoğraf çekmeye devam ediyordum. Makinemi gören komşular yanıma geldiler. Meğer onlar da fotoğraf gezisi için gelmişler buraya. Fotoğraf üzerine özellikle de bu makineyi taşımak zor olmuyor mu, ne kadar mesafeyi çekiyor gibi artık rutin hale gelmiş sorularla ayaküstü sohbetimizi gerçekleştirdik. Saat 14.30'u gösteriyordu. Eve dönüş yapabilirdim artık. Çünkü birazdan buralar iyice kalabalık olacaktı. Gümbür gümbür müzikle geçen arabalar olacaktı. Aynı ortamda bulunup aynı noktada buluşamamak ne ilginç. O ortamın sakinliğini yaşamak, dinginleşmek varken aksi davranışlarda bulunmaya anlam veremiyorum.
Neyse, zaten alacağım tadı çoktan almıştım. İnişte sabah gelirken gördüğüm komarların yanında durdum. Zifinler gibi yoğun bir kokuları yok. Ama yeşil yaprakların ortasında mor çiçekleriyle öbek öbek çok güzel görünüyorlardı. Hava imkan tanırsa çiçekler solmadan bir kez daha buraya gelmek istiyorum. Zifinler solduktan sonra mevsim dönüyormuş hissi veriyor bana. Hep farklı lezzetler sunuyor buralar ama en güzel zamanı bu diye düşünüyorum. Bakalım zaman ve önümüzdeki bölümler ne gösterecek?